A T V ekranlarından yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert programında konuşan Müge Anlı, Antalya'da kayıp olarak aranan Şükrü Güvenilir'in Isparta'da cesedinin bulunduğunu açıkladı. Güvenilir'in cinayete kurban gittiğini de söyleyen Anlı, itiraf edenin ise Antalya Emniyet Müdürlüğü'nde sorguda olduğunu kaydetti. Isparta'nın Sütçüler ilçesi Karadiken köyü mevkiinde dün akşam saatlerinde bir erkek cesedi bulundu. Cesedin kimliğinin belirlenmesi üzerine cenazesi Antalya Adli Tıp Morgu'na kaldırıldı. Öte yandan Müge Anlı ise bugün sabah yayınlanan programda ise Isparta'da bulunan cesedin kayıp olarak aranan Şükrü Güvenilir'e ait olduğunu açıkladı. Anlı konuşmasında Antalya'da otuz bir Ocak tarihinde kayıplara karışan yedi çocuk babası Şükrü Güvenilir'in cinayete kurban gittiğini ortaya çıkardı. Dün Isparta'nın Sütçüler ilçesi Karadiken mevkinde bulunan cesedin kimliğinin ise Şükrü Güvenilir'e ait olduğu tespit edildi. Kaybının on dördüncü gününde cinayete kurban gittiği ortaya çıktı. Şükrü Güvenilir'in iş arkadaşı otuz dört yaşındaki Bekir Demiray, Antalya Emniyet Müdürlüğü Cinayet Büro Amiri sorgusunda olay günü alkol almak için buluştuklarını, alkol aldıktan sonra Şükrü Güvenilir'in kendisine küfür ettiği gerekçesiyle başına vurarak öldürdüğünü itiraf etti. Emniyet ekipleri yine sorgu sırasında Isparta'da il sınırları içerisinde bir araziye gömüldüğünü de ortaya çıkardı, dedi.